Orta Doğu ve Balkanların en iyi arka plan sesi ve görüntüsüne hoş geldiniz. Ben Ömer.
Ben Emre. Uzun zamandır kanalda hani böyle biraz parodik ve saçma konulara yer veriyorduk. İlk başta yaptığımız böyle über, hatta biraz kasıntı ve tecrübesizlikten yaptığımız değişik konular geldi. Über değişik değil de yani bizim lügatımıza çok uymayan aslında. Yani aslında bir yerden sonra başladığın yerle devam ettiğin yer arasında dağlar kadar fark var. Hani ve bu hayatın içinde gidişatında doğal bir şey. Yani evren bile böyle terslikler, zıtlıklar üzerinde kurulu. Abi bu konsept de çok ilgimi çekiyor benim. Bugün bence biraz ondan bahsedelim. Evrenin zıtlıklar üzerine kurulması konseptinden.
Hmm.
Basit bir şekilde baktığın zaman abi iyi nedir? İyiyi iyi yapan şey kötünün zıttı olması. Yani şöyle düşündüm. Tüm insanlar iyi olsa iyi diye bir şey olmaz. Çünkü hani herkes iyi, anladın mı? Birini diğerinden daha iyi yapan bir şey yok. İyiyi iyi yapan şey başkalarının ona göre daha kötü olması. Yani başkalarının ona ters bir durumda bulunması. Yani bir karşıt oluşturması. Hani bir doğru düşün abi. Hani bunun tam ortasında sıfır noktasında hiçbir şey gerçekten yok.
Hı hı.
İki uca doğru açıldıkça yani aşağı yukarı bulabildiğiniz tüm sıfatlar falan insanları tanımlarken de böyledir. Hani sıfırın pozitif ucuna ve negatif ucuna doğru gittikçe yani böyle bir zıtlık oluşturdukça birbirlerini var ediyorlar. Bu konsept benim her zaman ilgimi çekti abi.
Şöyle bile söyleyebiliriz. Diyelim başarmak istediğin bir şey var. Onu başarmak için bir dünya şeye katlanman lazım oluyor genellikle, değil mi? Hiçbir zaman hayal ettiğin gibi olmuyor. Çünkü o iş aynı zamanda zıtlıkları da doğuruyor. Dediğin gibi de her şey aynı zamanda zıttına sahip. Doğrunun zıttı mesela bir yanlış, az, çok, ne bileyim hani nemli olan bir şey kuruyor. Kuru olan bir şey nemli olabiliyor. Hani hayatın her tarafında ve her şeyde bence zıtlık var. Biz mesela daha önce diyalektik düşünmek diye bir bölüm yapmıştık. Orada da çok bahsettik. Zıtlığın insanı geliştirmeye yardımcı olduğundan bahsetmiştik.
Öyle abi. İlk önce şöyle basit örneklerle başlayalım. Abi biz mesela denizde yaşamıyoruz, tamam mı? Demin nemli dedin. Denizde yaşayan canlılar olsak baya böyle yunuslar gibi falan. Abi acaba şeyimiz olur mu? Hava çok nemli diye bir derdimiz olmaz. Çünkü suyun içindeyiz abi. Hani zaten bizim ortamımız sıvı. Hani yaşadığımız ortam bir nevi çok nemli. Baktığın zaman gerçekten görecelilik ve karşıt olmadığı sürece hiçbir şeyin anlamı olmuyor. Bu bana şöyle düşündürtüyor. Hani bu çocukluktan beri tükenmez kalemle falan böyle ilk doodle'larımdan beri benim yin yang doodle bu karalamalar arkadaşlar. Ve bu konsepti biraz araştırdım mesela. Yin yang nedir abi? Herkes bunu artık B seviye seksenler karate filmi izlemekten falan bilir. Biri kötüyü, biri iyiyi temsil ediyor. Kötünün içinde iyi vardır, iyinin içinde kötü vardır tarzı bir konsept olduğunu herkes biliyor. Ama sadece öyle değilmiş. Mesela oradaki o çemberselliğin sebebi de birbirleri etrafında dolanıp doğru şartlar altında birbirlerinin yerini alabiliyorlarmış. O yin yang sembolünün şeklinin çember olmasının sebebi de oymuş mesela. Hani bu Konsepti araştırmaya başlayınca sonu olmayan bir çukura düşüyorsun abi. Mesela bakıyorum. Abi ben mesela bir doksan birim, tamam mı? Hani bu Türkiye şartlarına göre uzun bir boy. Ama ortalamayı düşüren kısa insanlar olmasa ben uzun sayılmayacağım. Mesela N B A şartlarına göre kısayım. Hatta N B A boy ortalamasını bilmiyorum da iki metrenin altında N B A'de oynayabilmek nasıl bir başarı? Hani öyle baktığın zaman kendini tanımlayacağın bir sıfat, anladın mı?
Büyük başarı.
Hani beni hiç kimse tanımıyor.
Hı hı.
Ya Emre hangi çocuk falan. Ha aralarında şu uzun olan. Abi bak bu sıfatın bile zıttı olması. İnsanların hepsi bir doksan olsa benim uzun diye bir sıfatım yok. Çünkü karşıtını yok etmişim. Yin Yang felsefesi de aslında buradan geliyor. Hani biri olmadan diğeri olamaz. Star Wars hayranı bir insanım. Abi orada da iki tane karşıt kurum var fix. Jedi'lar ve Sith'ler. Biri olmadan diğeri olamıyor. O evrenin dengesi olan gücü iki ucunu temsil ediyorlar abi. Evren o çember şekli, bu güç yarısı kötüler yarısı iyiler. Yani hepsinin kendi felsefesi var tabii. O konsept bile bir zıtlık üzerine kurulu.
Bir şey söyleyeceğim bu konuda. Bizim ortanca çocuklar olarak konseptimiz bile zıtlık üzerine kurulu farkındaysan. Tamamen diyalektik üzerine kurulu. Şimdi mesela her konuya bir tane absürt bir yorum yapıyoruz en azından, değil mi? Aslında bunu ilgi çekmek için hani bazı kanallar gibi yapmıyoruz elbette. Hani mantık çerçevesinde bir diyalektik şekilde, yani bir zıtlık çerçevesinde yapıyoruz bu yorumları. Bizim de mesela ekmeğini yediğimiz konu orada aslında zıtlık. Yani çünkü bazı şeylere hayata karşı kıl oluyoruz. Hani saçma geliyor ya da kabullenemediğimiz şeyler oluyor. Mesela aynı zamanda çok komik bir örnek de olabilir. Mesela bu K-pop muhabbetinde gibi. Mesela bizi bilen bilir. Hani böyle bir şey hakkında konuşmazdık normalde. Fakat ona da bir değişik bir yorum getirdik ve bazı büyük ihtimal yaşları ufak çocuklar, onları bayağı bir kızdırdık büyük ihtimal. Onlar gibi düşünmediğimiz için. Ama aslında onların da gelişmelerine yardımcı olduk. Bu diyalektiğin, yani bu zıtlık üzerine düşünmenin babalarından sayılan bu Herakleitos'u biliyorsun. Ta milattan önce yaşamış bir adam abi. beşinci yüzyılda olması lazım. Diyor ki bir durumun, bir düşüncenin zıttını zaten düşünürsen o da sana bambaşka bir kapı açar, yepyeni bir düşünce kapısı açar. Aslında hani özellikle hani yaşadığımız dünyanın abi gelişmesinin en büyük sebebi bu. Çünkü yeni sorular ve özellikle zıt şeylere odaklanmak.
Öyle abi. Mesela hani bu Müslümanlık dışı dinlerde şöyle bir söz var. Yaratılışın başlangıcı ile ilgili. And then there was light diye. Hani ve ondan sonra ışık oldu. Hani burada kısaca dediği şey şu. Daha önce karanlık vardı ve karanlık varken hiçbir şey yoktu ve ondan sonra onun karşıtı geldi. Yaratılış böyle başladı tarzında. Onların da böyle artık kalıplaşmış, deyimleşmiş bir sözleri var. Mesela sen X işiyle uğraşan birisin. Bir iş yeri var. Sen oraya işe girmeden önce abi çok fonksiyonel bir iş yeri değil ama sen geliyorsun. Bazı şeyleri düzeltiyorsun ve işleri yoluna koyuyorsun.
Egoist bir insansan, bunu yaptığının farkındaysan and then there was light falan diye böyle hatta şey yapabilirsin. Ben gelmeden önce sıfırdı, ben geldikten sonra her şey yoluna girdi tarzı egoist bir deyime falan da dönüştü hatta. Mesela şunu anlatıyor bana bu. Benim tam zıttım bir karakter var bir yerde. Ha, dünyada olmayabilir. Belki Badonkodonk gezegeninde falan böyle aptal bir canlı var. Belki ben ona göre kısayım. Dünyadaki gibi kısa insanlardan dolayı boy ortalamasını düşürüp beni uzun yapmıyorlar. Ve benim tam tersim. Yakışıklı falan böyle bir şey. Belki onlarda cinsiyet kavramı daha farklı. Evrende her şeyin zıt yaratıldığını, zıttıyla beraber yaratıldığını veya oluştuğunu görünce hani acaba benim tam tersim ne diye falan da böyle bir varoluşsal krize giriyorum. Belki başarılı bir insandır. Abi mesela gerçekten bir şeyi veya bir insanı, bir nesneyi tanımlarken kullandığım sıfatların çoğu bana artık anlamsız geliyor bundan dolayı. Hepsi sadece görecelikle alakalı şeyler abi. İşte bunun pil ömrü uzun. Laptop'tan bahsediyorsun. Neye göre uzun abi? Ya bak Friends'i açın, tamam mı? Friends diye bir dizi var. Tüm Türkiye izlemiştir milyonlarca kez. Netflix'e geldi.
Tabii.
Dizi Meg'lerden vesairelerden falan izlediniz. Blue T V'de galiba şu an hani sürekli yayın hakları oradan oraya geçiyor. Arka planda izlediğiniz bir dizi. Orada abi bir bölümde Chandler laptop alıyor. Laptopu anlatırken anlat anlat bitiremiyor. İşte yüz yirmi sekiz megabayt hafızası var. on iki megabayt RAM'i var diyor. Tamam mı?
Of of bayağı varmış.
Megabayt. Bak doksanlardan bahsediyoruz. Hani ve o zamanlarda bu güzel bir bilgisayar. Şimdi biz pil ömrü uzun diyoruz mesela MacBook'ların. Şarjsız ne kadar gidiyor? on saat, on beş saat atıyorum. İşte bak neye göre uzun? Bak bundan on yıl öncesine bahsediyorsun. Zaman içinde hani bu sıfatları kullandığımız konseptler de değişiyor abi. Tamam mı?
Tabii ki.
Bir şeyi tanımlamak için kullandığın her şey görecelik üzerine kurulu ve karşıtı olmadığı sürece de anlamsız.
Bir olay düşün ve onun zıttı yoktur diyebileceğim bir olay var mıdır? Varsa arkadaşlar yorumlarda da belirsin. Yaşarsın, yaşamın bile ölümü vardır abi. Ölümün de aynı zamanda da yaşamın vardır. Daha önce konuştuğumuz Murphy kanunlarıyla da çok şey oluyor. Hani bir olay olma ihtimali varsa o eninde sonunda sana olmaz, bana olur. Atıyorum tıpta bile. Hani bir ilacın yan etkisi vardır, on binde bir ihtimal. Başına bir kötü bir şey gelebilir, yan etki gelebilir. Sana olmaz, bana olabilir. Hani bu sadece nasıl desem işin içindeki zıtlık yani. Bu da her şeyin içinde gerçekten bunu bulabiliyoruz. Ama en çok ortanca çocukların içinde olduğunu düşünüyorum ben zıtlığın. Şunu söyleyebiliriz. Siyaset konuşmayan en aykırı insanlar olabiliriz. Siyaset konuşmamamızın aslında biliyorsun şu sebepten dolayı da konuşmuyoruz. Şimdi siyaset konuşunca iki üç kişiyi en fazla memnun ediyorsun. Biz hani toplumları, kitleleri harekete geçirecek bir insanlar falan da değiliz. Yıllardır bu ülkede konuşulan bir şeydir siyaset ve hiçbir şekilde sonuç alınamamış. Yani bu besbelli, demek ki tamamen sadece olay oralarda da değil. O yüzden hani biz çok mantıklı bulmuyoruz konuşmayı. Yoksa hani elbette belli bir seviyede konuşursun. Hassas konular olduğu için hani kendine buradan prim bile kasabilirsin.
Ama bu yola girmeyi pek tercih etmedik. Biz de bu siyaseti konuşmaya karşı bir zıtlık geliştirdik diyelim. Hani hayatımıza da yolumuza da böyle devam ediyoruz.
Bizim geliştirdiğimiz şey daha çok karşıtlık. Onların arasında ince bir anlam farkı olduğuna inanıyorum ben. Ya zaten insanlar bizim konuşmalarımızı dinliyorsa, minliyorsa falan, ha bunlar şuncudur falan tarzı bir yorum çoktan kendi içlerinde yapmıştır ilk defa gelip dinlemedilerse. İlk defa dinleyenler varsa da kanala abone olup e, alttaki bildirim çanını açmayı unutmasın.
Hı hı. <laughs>
Abi bu dünyada gerçekten kendini neyle tanımlatmak istediğine bağlı. Mesela atıyorum sayı doğrusu. Ya bu konuşma sırasınca hani şu ortada tam bak bir sayı doğrusu var. Buraya ve buraya doğru uzanıyor. Uzandıkça da birbirinden zıt kavramlar. Aynı değere sahip. Ne değer deniyordu ona matematikte? Sayı doğrusundan aynı uzaklıkta olduklarından aynı mutlak değere sahip iki tane sıfat, tamam mı? Bak tam benim şu an burnuma denk geliyor.
Hı hı.
İki burun deliği. Burnumun ortası bak, iki parmağımın birleştiği yer sayı doğrusunun ortası.
Evet.
Aynı mutlak değere sahip sıfır noktasından şuradan eşit uzaklıkta olan iki sıfat. Ya bunlar aslında aynı şey ama zıt yönlere gittiklerinden dolayı zıt kavramları temsil ediyorlar. Ben abi iyi bir insan olarak anılmak istiyorum, tamam mı? Yarın öbür gün ölürsem. Bu dünyadan göçtükten sonra arkamda bırakacağım tek şey nasıl biriydi sorusunun cevabı. Hani çok bir mal varlığı bıraksan da üç jenerasyon sonra yerler. Yani para bölümünde falan bunları konuştuk. Hani para sahibi olan aileler genelde üç jenerasyon içinde ya parayı yüze katlıyorlar ama geri kalan doksan dokuzu parayı yok ediyor. Hani bu herkesin hikayesi vardır işte, dedemin zamanında tarlaları varmış.
Hı
Hani bunun sebebi bu. Siz içinde üçüncü jenerasyondasınız. Dedenin babasının falan işte buralara sahipmiş. Tüplü televizyon karşılığı Carrefour satmış falan hani. Bu hikayeler vardır.
hı.
Neyse. Ben olabildiğince şöyle bir hikaye bırakmak istiyorum geride. İyi bir insandı. Çok insana yardım etti ve mutlu anıları olsun istiyorum. Ondan dolayı abi benim yapabileceğim tek şey hani sıfırdan pozitif tarafa doğru ilerleyip bu tarafta aksiyonlar yapabilmek. Sen bu sıfır noktasından mutlaka bir yere ilerliyorsun, tamam mı? Hayatta sabit kalamıyorsun. Hani hayat devam ediyor ve sen geride kalıyorsun. Ondan dolayı hani negatif tarafta kalıyorsun. Ondan dolayı sürekli hayatta aynı hızda ilerleyip hatta bir süre sonra ondan hızlanman lazım. Yani bir insanın iyi olduğunu kanıtlayan şey bu olabildiğince bahsettiğimiz negatif tarafa uzak kalması.
Hı hı.
Bunları fark ettikten sonra bir süre sonra yani bana çoğu şey anlamsız gelmeye başladı. Bu güzellik konseptlerinde konuştuk, hani bundan beş yüz yıl önce atıyorum daha iri kadınlar doğurgan sayılıyordu. Ondan dolayı onlar daha güzel varsayılıyordu. Hani zayıf kadınlara göre. O da güzellikte hani o da göreceli bir kavram.
Hı hı.
İlerleyen zamanlarda bu konseptler nasıl değişecek bilmiyoruz ama bugün evet dediğimiz şeye yarın hayır diyebiliriz. Yani bunu günlük hayatta sık sık görüyoruz. Böyle lanet bir zıtlık üzerinde kurulmuşuz. Ondan da bunları fark etmek de benim hoşuma gitmedi mesela.
Evet. Çuvaldızı da kendimize batırmamız lazım mesela.
Bu zıtlık olayında aslında Türkiye'nin hani batıcılık falan gerçekten benim şeyim değildir. Batı gibi olalım falan filan. Ama Türkiye'nin gerçekten bence modern kalamamasının sebebi abi zıtlıklar üzerinde hani belli bir sabrı olmaması. Başka düşüncelere, yani illa kişisel düşünce olmasına gerek yok. Yeni şeylere gerçekten kapalıyız. Hani mesela sen demiştin ya, Türk insanı geleneklerine ihanet etmekten çok korkar. Gerçekten doğru bir cümle bu. Bu yüzden de ben modern ülkelerden geri kaldığımızı düşünüyorum. Bunu her anlamda düşünebilirsin bu zıtlık konusunu ve o yüzden de treni kaçırıyoruz. Dediğim gibi siyaset gibi şeylerle uğraşmak zorunda kalıyoruz. Hani insanlar da haklı olarak çıkışı burada arıyor.
Dediğini Dediğine şu yandan çok katılıyorum ben. Demin bahsettiğim şeyin aslında güzel bir örneği Türkiye. Şu an gençlik arasında Türkiye'den gitme hayalleri çok var. Neden? Mesela ben de yurt dışında doktorluk yapmayı merak ediyorum ve istiyorum. Neden böyle bir şey var? Türkiye'nin yurt dışındaki ülkelere göre yeterince iyi bir ülke olmadığını düşünüyoruz. Şimdi ben bak burada bile kelimelerimi dikkatli seçmek zorundayım. Bunun sebebi ne abi? İnsanlarımız çok mu kötü? Hani insanlar aa işte aa bu doktor deyip taş falan mı atıyor bana? Yo, ara sıra saldırıyorlar. Hani ama <laughs> ara sıra saldırıyorlar tabii ama olay şu.
<laughs>
Hayat ilerledi abi. Dünya artık farklı bir noktaya ilerliyor. Yani mesela uzay yatırımları inanılmaz yüksek bütçelerde uzay yatırımları, demin anlattığım konsept. Hayat ilerledi ve biz olduğumuz yerde kaldık. Hani sıfır noktası buradayken buraya geldi. Biz buradayken burada kaldık. Ne oldu abi? Artık sıfır noktası burada. Biz yani negatifteyiz. Ondan dolayı burayı kötü bir yer olarak artık varsayıyoruz. Bizim hani bu arayı kapatıp öne de geçmemiz lazım. Hani gelişme ivmemizi daha da arttırmamız lazım. Bu şekilde baktığın zaman aslında bu zıtlık konseptinden dolayı yani ülkedeki insanlar birdenbire birbirini öldürmeye mi başladı? Hayır. Hani senelerdir aynı insanlar yani. İşte daha yeni fikirleri kabullenemiyorlar.
Kesinlikle öyle.
Çünkü geride kaldılar. Düşünce olarak geride kaldılar. Bu kötü bir şey mi? Yani kötü bir şey. Gelişime karşı olduğundan dolayı kötü bir şey. Herkesin düşüncesi kendine ama negatifte kaldık. Bizim negatiften çıkıp daha da ilerlememiz lazım. Yani hani bu zıtlık konseptini güzel bir uygulamalı örneği aslında koskoca bir ülkeyiz biz.
Evet, kesinlikle öyle.
Geride kalmış bir insan.
Hani bu zıtlık konusunu evrenin hani zıtlıklar üzerine kurulu olmasını tarihsel, felsefik, psikolojik her bilim dalı üzerinden düşünüp bir yorum yapılabilir. Belli bir özelde konuşuyoruz. Hani bizden bilgili olan arkadaşlar da bize tabii ki de gocunmasın. İlk kez izleyenler falan oluyor.
Yani dediğim gibi şöyle düşünün. Şu an galiba bir işte cinsiyet kavramı tartışmaya çok açıldı. Hani eskiden mesela o da hani zıttı. Kadın ve erkek cinsiyet olarak. Şimdi hani o pronounlar vesaire falan girmeyeceğim ayrı bir konsept orası. O kavram dışında zıttı veya tam karşıtı olmayan herhangi bir kavram, sıfat bulamazsınız. Çünkü karşıtı olmadığı sürece kendisi de var olmuyor. Hani yin yang konseptinin ve evrenin zıtlıkları üzerine kurulmasının, yani evren zıtlıkları üzerine kurulduğundan dolayı böyle bir olay var. Ve bunu fark etmek çok can sıkıcı. Mesela tüm insanlar iyi olsaydı iyilik diye bir şey olmazdı. Çünkü tüm insanlar iyi. Hani ayrıcalıklı bir özellik değil. Ondan dolayı bir sıfat olmayı hak etmiyor ya.
Hı hı.
Mesela kötü günler geçiriyorsak iyi günler de olmak zorunda. Hani bunu teraziyi dengeleyecek bir şey olmak zorunda. Mesela bunu şu an fark etmek hoş değil. Çünkü hani içinde bulunduğumuz durumlardan belki biz hoşnut değilizdir diye. Ama ilerleyen zamanlarda şu an mutsuzluk çekiyorsak mutlaka bunu dengeleyecek bir mutluluk da olmalı. Atıyorum paramız yok. İlerleyen dönemlerde demek ki paramızın çok olacağı bir dönem de olmalı. Çünkü evrendeki her şey aslında belli bir zıtlığın üzerine kurulmuş. Yani bunun en azından umuduyla yaşayabiliriz. Eskiden daha karamsar biriydim. Hani unutmayın daha kötüsü gelecek derdim. Yani o da bir yere kadar, mutlaka daha iyisinin de bir yerden sonra gelmesi lazım.
Yavaştan o zaman bu bölümümüzü de kapatalım. Bu hafta galiba katıldan kimse destek olmadı. O yüzden herhangi bir teşekkür etmiyoruz galiba. Ama bizi paylaşan, Instagram'dan destek olan, bize yorum atan, ekstradan destekleyen kişilere de çok teşekkür ediyoruz.
<laughs>
Umarım daha kaliteli şekillerde de karşınızda olacağız ileriki haftalarda da. Orta Doğu ve Balkanların en iyi arka plan sesi ve görüntüsünün bir bölümünün daha sonuna geldik. Ben Ömer.
Ben Emre.
Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
İyi günler.